Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosunda, yani tanışma videosu yapacağız. Tanıtım videosu yapacağız daha doğru. Aslında kanalımın ilk videosu değil. Şöyle short videoları atıyorum. Short videoları çok atıyorum ama yani uzun video olarak kanalımın ilk videosu diyebiliriz buna. Kusura bakmayın, biraz çok geç kaldım. Gerçekten farkındayım bunun. Sizlerden tekrar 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 özür dilerim. Aslında bunu short videolarımın atmadan, hiçbirini atmadan önce bu videoyu yapmalıydım. Farkındayım. Ama kusura bakmayın, hepinizden çok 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 özür dilerim. Yani normalde böyle bir şey yapmazdım ama ne bileyim, fırsat mı olmadı anlamadım ben de vallahi. Evet, dediğim gibi kanalımın ilk videosu, tanıtım videosu. Short videoları çekiyorum işte. İzleniyor 10.000, 15.000 şimdilik. Sizin sayenizde daha çok izleneceğiz. Daha 100 abone olacağız, 1000 abone olacağız, 10.000 abone olacağız. Hepsine ben inanıyorum, yürekten inanıyorum. Sizlerle başaracağız arkadaşlar. Evet, dediğim gibi kanalımın ilk videosu. Düşünüyorum acaba başka ne diyebilirim kanalımın ilk videosunda tanıtım olarak. Evet. Pazartesi, çarşamba ve cuma, her pazartesi, çarşamba ve cuma haftanın 3 günü yeni video atıyorum shorts videosu olarak arkadaşlar. Bu arada kanalımız eğlence kanalıdır. Zaten shorts videolarını izleyenler bilir. Bu arada birçok seri gelecek böyle. Uzun videolar da yapacağım artık. Arkadaşlarıma pusu çekeceğim. Mesela arkadaşımın, size bir tüyo vereyim. Yakında bir arkadaşımın telefonunu alıp kıracağım, parçalayacağım. Ve ona büyük bir pusu yapacağım arkadaşlar. Pusu gelsin diyorsanız hemen şurada yoruma yazın ve like atın bu videoya arkadaşlar. Pusu gelecek. Bir de arkadaşlar çocuk var ya, telefonunu daha yeni almış, jelatini üstünde. Sizin için, sizin için onu parça parça edeceğim arkadaşlar. Ama sadece bir like ve bir abone atın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ve kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Onu da ekleyeyim. Hepinizi çok seviyorum. Tanıtım videosu kısa olur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.